Kar şehrin üstünü beyaz bir battaniye gibi örtmüştü. Hava ayazdı, sokaklar sessiz, insanlar evlerine çekilmişti. Ama o hala dışarıdaydı. Küçük bir sokak köpeği terk edilmiş bir apartmanın önünde titreyerek yere kıvrılmıştı. Gözleri umutsuzdu, açlıktan bitkin, soğuktan donmak üzereydi. O bir zamanlar sadece bir yavruydu, bir çocuk doğum gününde hediye olarak alınmıştı, günlerce sevildi, oynandı, sarıldı ama zaman geçti. O büyüdü, çocuk sıkıldı, ailesi de sorumluluk almak istemedi. Taşınırken onu sokağa bıraktılar. İşte o günden sonra hayatta kalmak onun için bir savaş haline geldi. Genç bir adam marketten dönerken kaldırımda kıvrılmış bu küçücük, titreyen vücudu fark etti. Yanına yavaşça yaklaştı. Köpek korktu ama göz göze geldiklerinde aralarında görünmez bir bağ oluştu. Adamın içinden bir ses yükseldi. Onu burada bırakamam ve o anda hayatları değişmeye başladı. Genç adam montunu çıkarıp köpeği sardı, kucağına aldı, hemen bir veterinere koştu. Veteriner, çok zayıf ama yaşama isteği var, dedi. Serumlar, iğneler, mama, günlerce süren yoğun bakım. Küçük köpek artık yalnız değildi. İlk defa birisi onun için çabalıyordu. Günler geçti, yaralar yavaş yavaş iyileşti. Artık yemek yiyebiliyor, yürüyebiliyordu. Genç adam ona Kar adını verdi çünkü o karın altından çıkıp hayata dönmüştü. Artık sıcak bir evi, sevgi dolu bir yuvası ve yanında hep olacak bir dostu vardı. Sokaklar hala soğuk, hala yalnız hayvanlarla dolu ama birinin hayatı değişti. Ve bu bir iyiliğin ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini herkese gösterdi. Kar artık bir sokak köpeği değil. O, sevginin ve ikinci bir şansın sembolü.